Başladı sanırsam, evet başladı. Bekle ben de geleyim.
Selam.
Ben de geleceğim.
Selam. Gel aşkım.
Geldim. <laughs>
Selam. Nasılsınız? İyisiniz inşallah.
İyiler iyiler kanka.
<laughs>
Bunlar bizden video bekliyor bugün. <laughs>
Evet, güzel video bekliyor musunuz? Biz de hazırlandık, giyindik, süslendik, püslendik.
Gerçi giyindik sayılmaz ya, ben giymedim.
Ben giyinmedim.
<laughs> Ben de giyinmedim.
Giyinmedi. Bu da giyinmedi yani.
Yani giyinmedim. Ben giyinmiş bulunmamaktayım. Giyinmedim. Giyinmeyeceğim. Giyinmiyorum. <laughs> Kıyafetim yok. Bana kıyafet alabilir. <laughs> Dövmelerimizi gördünüz mü? Bakın.
Seks ve porno.
Porno. Bence porno da yasaklanmasın.
Evet. Evet.
Cinsellik de, ay ne cinsellik, eşcinsellik de yasaklanmasın.
<laughs> Yasaklanmasın kardeşim ya.
Ben mesela Seren'le evlenmek istiyorum. Seren benim için canım bir tanem.
Evet.
Bence yasaklanmaması gerekiyor.
Yasaklanmasın.
Aa, bir dakika.
Bu arada kanka ben bir şey söyleyeceğim. Bu arada Facebook'ta o kadar ekleme yapmayın kardeşim.
Söyle aşkım.
Nesiniz ya siz? Nesiniz yani? Nesiniz ya? Nesiniz ya? Nesiniz yani?
<laughs>
Videolarımızı beğeniyorsunuz. Ay şu kız vermeyecek, ay bu kız vermeyecek falan filan. Böyle yorumlar yapmayın kardeşim.
Evet.
Yapıyorsanız düzgün yorumlar yapın ya.
Bence de yani. Hepiniz yani. Yok bir de şey şu var ya, ben bugün bunu anladım. Yani o kadar laf ediyorsunuz bize. Gelin şurada vereyim desem nefessiz sikersiniz de sizin yani beni sikmeye ne nefesiniz ne de o pipiniz yeter yani, bunu bilin.
Evet.
Şuraya bakın yani, benim gibisini nerede bulacaksınız?
Bu arada Facebook'ta yok gecelik kaç, yok kaç para veriyorsun falan demek yok.
<laughs>
Yok.
Yok, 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 <laughs> yok.
Yok. <laughs> Yok. Yok. Yok kanka ya, yok ya.
Bence de yok yani.
Olmasın lütfen.
Bence her şey var olsun.
Yorumlarınıza yok işte nereni veriyorsun, yok Buse şöyle, yok Seren böyle demeyin.
Bence de demeyin. Yani öyle olması lazım. <laughs> Bence öyle olması gerekiyordu, öyle oldu.
Evet. İşte size söylüyorum, eşcinsellik yasaklanmasın.
Bence de yasaklanmasın anacığım.
Yasaklanmasın.
Ya farz edin yasaklandı. Ya biz ne yapacağız peki? Nerede sevişeceğiz? Nerede evleneceğiz? Orada burada kaçak göçek olmuyor böyle yani. Ben Seren'den hoşlanıyorum.
Yani.
Seren de benden hoşlanıyor.
Ben de Buse'den.
Gel aşkım öpüşelim.
<laughs>
<laughs> Öyle yani. Bu arada Seren'in göğüslerine silikon falan demişsiniz. Aşkım göster öyle bir şey olmadığını.
Öyle bir şey yok.
Yok, yok, yok. Bizde yok da yok anacığım. Bizde var, var, var yani.
Tabii Buse'de de yok tabii ki de.
Var, var, var. Her şeyimiz var, her şeyimiz. Değil mi kanka?
Evet.
Neyse bunu kapatıyoruz şimdi. Bu kadar olsun. Sizi seviyorum. Tamam mı? Kötü yorumlarınızı beklemiyorum. Olmasın da zaten. Face'ime ulaşabilirsiniz. BBM'de kullanıyorum. Twitter açtım sizin için.
Bana da ulaşabilirsiniz.
Yalnız evet.
Ben de söyleyeyim yani. Bilgileri.
Ortak face açacağız zaten arkadaşımla.
Evet.
Sevgilimle daha doğrusu.
<laughs>
Açıklıyorum. Seren benim sevgilim oluyor.
Evet.
Neyse şimdi.
Evlenmeye karar verdik bu arada.
Hollanda'da kanka.
Evet, Hollanda'da kanka.
<laughs> Şu an kapatıyorum.
Evet, güle güle.